Haftalık burç yorumlarımız. 19 Temmuz 25 Temmuz arası siz sevgili aslanlar diyoruz. Tabii ki yükselen burcu, ay burcu ve kendi burcu aslan olanlar. Bayram nasıl geçiyor ya da bayrama nasıl başlıyoruz diye bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü bayram kendi akışında gezegenlerin de hareketlenmesiyle geçiyor aslında ve hafta sonu bir dolunay gerçekleşiyor Kova burcunda. Aslanın tam zıt burcunda. Sevgili aslanlar, Mars sizin evinizde ama Cuma'ya kadar Venüs de sizinle birlikte hareket ediyor. Cuma'ya kadar enerjiniz çok güzel ama dikkat etmeniz gereken bir şey var ki tam zıt burcunuzda bir Satürn retrosu var. Yani bir tarafta çok coşkulusunuz, eğlencelisiniz ama bir anda enerjiniz kesiliyor. Karşı tarafın hakkınızda ne düşündüğünü ya da o geçmişle ilgili yapılan hatalar bir anda böyle şimşek çakar gibi aklınıza geliyor. Ve siz kendi içinizde muhteşem bir şekilde kendi kaoslarınızı yaşıyorsunuz. Evet sevgili aslanlar, bu arada biliyorsunuz ayın 22'sinden sonra Güneş de sizin burcunuza geçiyor. Ne oluyor? Hareketlenme daha da artıyor. Tabii ki Güneş sizin burcunuza geçerken, Mars'la birlikte hareket ederken Cuma günü Venüs ayrılıyor sizden. Evet, Cuma'ya kadar muhteşem bir kombinasyon yaşıyorsunuz. Öfkelisiniz, eğlencelisiniz, neşelisiniz, bir anda parlıyorsunuz. Ben biliyorum diyorsunuz, öfkelerinize yeniliyorsunuz, coşkularınız artıyor, egolarınız artıyor. Ama bütün bunlar sizi o kadar cazip ve sevimli hale getiriyor ki siz bile kendi halinize şaşıyorsunuz. Yani bir insan bu kadar kızgın, sinirliyken bile bu kadar sevimli ve güzel olabilir mi? İşte aslan böyle garip bir kaos ve garip bir enerjinin içinde. Geçmişinize kızıyorsunuz, geçmişte size yapılanlar aklınıza geliyor. Bu arada çok sevdiğiniz dostlarınız, arkadaşlarınız karşınıza çıkıyor. Bütün bunlar sevgili aslanların özellikle özledikleri anlar. Pazartesi günü Ay Akrep'te. Aile durumları çok önemli. Ailede oturup ailenin geçmiş hayatınızla ilgili sırlarını öğreniyorsunuz veya oturuyorsunuz, albümleri karıştırıyorsunuz. Eski dostlarınızla, eski arkadaşlarınız ve düşündüğünüz konular bir anda kafanıza takılıyor. Ve bu arada Salı ve Çarşamba Ay Yay burcuna geçiyor. Yay sizin ille de kariyer eviniz, ille de enerji eviniz, ille de aşk ve sosyal eviniz, çocuklarınızla olan ilişkileriniz, enerjinizle ilgili ilişkileriniz, çalışma arkadaşlarınız, eğlence arkadaşlarınız, yaşam arkadaşlarınız, ailede yaşadığınız birlikte eğlendiğiniz kişiler, bunlarla ilgili ortak projeler, ortak gezme programları yapacaksınız. Ama yine de dikkatli olun, fazla coşmayın, çok dikkatli olun sevgili aslanlar.
Perşembe, Cuma, Cumartesi günü Ayın Oğlak Burcu'na geçmesiyle birlikte birazcık böyle toprak grubu öncü bir burç düşünmeniz gerekiyor. İş hayatınızla ilgili bayram sonrası artık yavaş yavaş böyle bayramımız ilerledikçe iş kariyeri, iş sendromu geliyor aklınıza. Büyüklerin sözleri, düşünceleri, iş projelerinizde neler yapmanız gerekiyor. Yeniden bilgisayarlarınızın başındasınız, oturuyorsunuz. Emlakla ilgili kurumsal, karamsar, iş hayatınız, birilerinin derdini dinlemek, bütün bunlar sağlığınızla ilgili konular. Bütün bunlar Perşembe, Cuma ve Cumartesinizi kapsayacak ama Cuma günü Venüs'ün Başak Burcu'na geçmesi sizin için daha iyi olacak. Venüs'ün Başak Burcu'na geçmesi ilginç bir durumu getirecek sevgili arkadaşlar. Parasal durumlarınız çok çok önemli olacak. Ve sevgili aslanlar, para konusunda eliniz açık olmasına rağmen Cuma'dan sonra birazcık daha böyle eliniz kıtlaşabilir, düşünebilirsiniz. Daha idareli para kullanmak isteyebilirsiniz. Eşlerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla daha önemli planlar yapabilirsiniz ama hafta sonu Dolunay sizin zıt burcunuz olan Kova'da gerçekleşiyor. Orada bir Satürn retrosu var. Hemen dibinde de Neptün'le bir Jüpiter retrosu var. İş yapacaksınız. Bir anda alevleneceksiniz. Bazı konularla ilgili konular gündemde olacak. Coşkulu bir aşk konuları gündeme gelebilir. İlişkilerinizle ilgili kopma noktasına gelen problemler de olabilir. Çok dikkatli olun. Bazı insanların gerçek yüzünü göreceksiniz. Özellikle maddi konularda sizden ve gözünüzden kaçan konular tekrar karşınıza çıkacak. Zor bir durum mu? Tabii ki zor bir durum. Sizin bazı incelikler üzerinde durmanız gerekiyor. Ama bunu iyi bir şekilde yapacaksınız. Bazı konularda da biraz esnemeniz gerektiğini siz de biliyorsunuz. Esneyeceksiniz, rahatlayacaksınız diyorum ve sevgili aslanların o güneşin enerjisinin üzerinde olmalarını diliyorum. Güzel bir bayram haftası diliyoruz.